Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle her pazar yaptığımız Güller ve Günahlar dizisi reyting sonuçları videosunu yapıyoruz. Evet, bu hafta gene birinci sırada 2-3 haftadır olduğu gibi artık inecek gibi durmuyor. Uzun bir süreden sonra veya ilk defa Kanal D'nin cumartesinde tutan bir dizisi oldu. Hep 5-6 bölümde kaldırılıyordu cumartesi dizileri veya işte önce salıda veya pazartesi de oluyordu. Sonra reytingleri düşünce cumartesiye alınıp birkaç bölüm sonra bitiriliyordu. Yani bu şekilde ilk defa çok uzun sürecek cumartesi dizisi olmuş oldu. Neyse. İlk grubumuz olan Total grubundan başlamak gerekirse 7.59 reyting alarak başarılı bir şey yapmış. Altılı bir şeyler almıştı. Ardal ne yapıyor? <laughs> Arkada kafama pati atıyor. <laughs> Kendisi şu anda. Neyse. İşte altılarda bir şey almıştı. Azıcık düşmüştü. Aa, düşülür mü deyip hatasını telafi ediyor. Evet. Ufaktan AB grubuna geçelim. İkinci grubumuz olan AB grubuna geçelim. AB grubunda diğer gruplara göre düşük ama gene iyi bir performans sergileyerek 6.14 alarak merhabalar demeyerek Gönül Dağı'na çay kahve izleyip Gönül Dağı'yla muhabbet ediyor. Alttakiler de birbirini yiyorlar. <laughs> Yani neyse. Evet. Yani 6.14 rating kaldı. AB grubunda. Son grubumuz olan ABC1 grubuna geçelim. <laughs> Tabletime bildirim geldi. Ne kadar da hızlı, değil mi? Neyse. ABC1 grubuna geçelim. Orada da 7.85 almış. 7'lerde geri geziniyor. Büyük ihtimalle haftanın en iyi total beşlisinde bu diziyi Uzak Şehir, Eşref Rüya birlikte göreceğiz. Zaten son zamanlarda Kanal D bir yükseliş yaşadı. Kaliteli diziler yaptığını gösteriyor bu da. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.